A bir Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün A bir Capital Portföy Portföy Yöneticimiz Sayın Ferzan Peyk ile birlikteyiz. Ferzan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler Ferzan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok sağ ol.
Şimdi öncelikle kısa bir hatırlatma yapacağım Ferzan Bey. Dinleyicilerimizin soruları varsa eğer mesaj kısmından bize iletebilirler. Ben de hemen yavaş yavaş sorularıma geçiyorum. Şimdi geçen haftaya geçecek olursak tabii ki Eylül ayına ait biz enflasyon rakamlarını takip ettik. Enflasyon beklentinin bir hayli üzerine geldi haliyle. E tabii bu da aslında önümüzdeki dönemlerde Merkez Bankası'nın faizle ilgili işte indirim temasını biraz daha aşağı çekmiş gibi görünüyor. Hemen isterseniz bir e, enflasyon ve faiz politikasını bir değerlendirelim. Ardından da bu hangi enstrümanlara yarar onu konuşalım.
Tabii ki. Ee, valla işte Eylül enflasyon rakamını beklerken tabii hani e, genelde piyasa beklentisi iki altmış civarında falandı ki hani bu aslında iki kırklardan böyle iki altmışlara doğru yükseldi. E, ondan sonra acaba hani böyle bir aşağı yönlü sürpriz olur mu gibi insanlarda bir beklenti vardı. Malum bir önceki ay Merkez Bankası faiz indirimi ve işte hani enflasyonda yol alıyoruz e, şeklindeki söylemlerle beraber. E, fakat aslında mevsimsel olarak baktığımızda Eylül-Ekim e, zor aylar. Yani işte okullar açılıyor, işte sonbahar, e, gıda fiyatları e, gibi faktörler, e, zorlayan faktörler ve tabii üçün üstünde e, açıklanınca tabii bir anda moraller bozuldu. İşte bütün senaryolar geri sarmaya başladı. İşte karara girerken iki yüz elli bas, e, fa-, bas puan faiz indirimi fiyatlıyorduk, konuşuyorduk. E, karar sonrası acaba hiç olmaz mı? Karar diyorum. Veri sonrası acaba hiç indirim gelmez mi? Yoksa yüz mü gelir, yüz elli mi gelir gibi bir noktaya geldik. E, yani bununla beraber e, yani belli ki e, enflasyon hani alt dinamiklerine de baktığımız zaman gerçekten de gıda fiyatlarında bir yükseliş var. E, işte artık buna e, kuraklık dersiniz veya işte mevsimsellik dersiniz ama hani nette gıda fiyatlarında çok ciddi bir e, tırmanış var. Artı eğitim, e, çeşitli eğitim maliyetleri işte e, hem alt kalemleri hem e, okul paraları vesaire bunlar da çok ciddi etki yaptı. E, aslında hani e, şey tarafında, emtia tarafında çok büyük baskı gelmiyor. Yani ne demek istiyorum emtia derken hani petrol tarafında petrol ya sabit gidiyor ya da aşağı doğru aslında aralarda sarkıyor. İşte bize de hani ufak indirimler şeklinde yansıyor. Ama yine de hani enflasyon tarafı bir müddet daha şey olacak, yüksek gidecek gibi gözüküyor. Bu durumda zaten hani yıl sonu beklentilerinde insanlar revize ettiler. İşte yirmi dokuzlar olur mu derken hani otuz bir otuz iki aralığına geldi yıl sonu enflasyon rakamı. Bununla beraber zaten Merkez Bankası da işte biz sıkı duruşumuza devam edeceğiz.
faiz oranlarında veya işte e, piyasadaki parasal sıkılaşma anlamında e, sıkı bir şekilde devam edeceğiz şeklinde çeşitli platformlarda mesajlar verdi. E, sanki yani şahsi fikrim, e, ne zamandı toplantımız? yirmi üç Ekim. yirmi üç Ekim yani e, haftaya değil ondan sonraki Perşembe oluyor. E, bir yüz yüz elli baz puan arası bir indirim bekliyorum ben. E, ondan sonra da tekrar datalara bakarak ilerleyeceğiz. Bu bizi nereye getiriyor? E, yani e, T L cinsi faiz e, ödeyen enstrümanlarda e, kalmanın e, önümüzdeki bir iki ay boyunca daha karlı olduğunu gösteriyor. İşte bunlardan e, malum zaten en aktif olanı e, para piyasası fonları. Burada da hani e, bir parantez açıp senin soruna e, P bir A e, fonumuzu, e, para piyasası fonumuzun biraz e, reklamını yapayım. E, yani hem kurulduğundan beri hem de e, her günlük getirilerde e, birinci ve ilk sıralarda olmaya devam ediyoruz. Güzel bir getiri sunuyoruz e, müşterilere, e, fon sahiplerine. E, yani para piyasasına girmezseniz alternatif olarak ne yaparsınızın sorusu tabii ki dövizli enstrümanlara yönelmek. Fakat hani döviz tarafında da Merkez Bankası'nın hani çok e, dövizi tutmak adına ya da hani tutmak belki yanlış bir kelime ama hani dövizin e, değer kaybının, e, T L'nin değer kaybının e, çok şiddetli olmaması için e, elindeki bütün enstrümanları kullanıyor. Yani on dokuz Mart'ta belki bir e, ufak bir kaza oldu ama onun dışında hep e, rayında gitti ve hep şunu gördük ki e, T L cinsi yatırımlarda kalan taraf her zaman hani döviz e, tarafından daha iyi getiri elde etti. İşte burada da aslında en risksiz getiri e, belki mevduat oranından bile daha iyi durumda. Ya çünkü büyük bir likidite sağlıyor size para piyasası fonları. Çünkü hani vadeniz bir gün. Yani bir günün sonunda e, isterseniz bozup çıkabiliyorsunuz. Kaldığınız takdirde de güzel getiri elde etmeye devam ediyorsunuz. Ee, yine Merkez Bankası'nın aslında bu döviz e, durumundan e, şikayetçi olması aslında e, bir e, ipucu ya da işareti diyelim. E, altın fiyatlarında, şimdi şöyle Türkiye'de şöyle bir şey var. E, altın fiyatları yukarı gittiği zaman e, Türk halkının altın alımı e, şey ne denir şiddetleniyor diyeyim. Aslında bir kısım e, şey de yapıyor ama e, karını alıyor daha aşağıdan alınan pozisyonlarda ama genel olarak altın böyle her gün üst üste hani işte son iki haftadır neredeyse her gün yüzde bir, yüzde iki, işte yüzde yarım hiç düşmeden böyle yukarı giden bir altın izledik. E, böyle olunca da e, yani zaten hani Türk yatırımcısının sevdiği bir e, yatırım teması altın. Buna e, yatırım yükseliyor. E, altın almak için dolar al, yani sonuçta bu altını satan son kişi gidip alacağı zaman bunu dolarla satın alıyor. Dolayısıyla da Altına talep olduğu zaman e, bundan dolayı dolara da bir talep olmuş gibi oluyor ve bütün metrikler aslında biraz e, zayıflıyor, denge bozuluyor. Dolayısıyla Merkez Bankası bundan da biraz rahatsız. Bir de tabii ki altın fiyatlarının yükselmesinin e, tüketicinin e, para harcama eğiliminde de bir artışa neden. Çünkü neden? Bir zenginleşme etkisi oluyor. İşte seneye başlarken üç binlerdeydik herhalde. üç bin iki yüz falandık. Yani üç bin iki yüzlerden dört bine, dört bine gelen bir altın. Hani yatırımlarının büyük bir kısmını altında tutanlar için hani harcanabilir gelir miktarı oldukça arttı. E, dolayısıyla e, bu e, bizim cari açıkta da sonuçta hani altın bizim ürettiğimiz bir şey değil. E, gidip dış, yurt dışından alıyoruz. İthalat rakamında da artış yaratıyor. Yani bunlar e, hani hem cari açık hem bizim dolar T L kuru açısından böyle e, zor durumlar aslında. Ha, Merkez Bankası rezervleri tarafında tabii Merkez Bankası aynı tüketici gibi son iki üç senede yaptığı rezervlerdeki altına yönelişte e, an itibariyle sekiz dokuz milyar dolarlık bir kar elde etmiş durumda. Hani bu da rezervlere pozitif yansıyor ama dediğim gibi tüketici eğilimleri açısından hani altının e, böyle sürekli yukarı gitmesi Merkez Bankası'nın çok hoşuna giden bir şey değil. E, o yüzden de biraz hani sıkılaşma tarafında daha da belki olması gerekenden daha da sıkı kalacağım. Faizler yüksek seyretmeye devam edecek diyor. Yani dolayısıyla özetle hani e, Ekim ayında da e, yani demek ki Ekim datası üç Kasım'da gelecek. E, yani ona kadar en azından üç Kasım'a kadar para piyasası fonlarında P bir A'da kalmakta, parayı oraya park etmekte fayda var. E, maksimum e, getiri minimum risk e, şeyiyle, mantalitesiyle yaklaşırsak olaya.
Teşekkürler Ferzan Bey. Bu arada P bir A ile ilgili detaylara bakmak istiyorsanız Satins üzerinden bakabilirsiniz. Aylık, günlük getirileri oradan hesaplayabilirsiniz. Şimdi e, Ekim ayı aslında zor bir ay olacak. Çünkü haftaya da S and P'nin Türkiye ile alakalı bir değerlendirmesi olacak. Buradan beklentiniz neler? E, çünkü hazır Merkez Bankası toplantısı olmadan önce bir hani, notta bir artış olursa Merkez Bankası'nın fikri değiştirme veya S and P'den neler bekliyorsunuz? Çok kısa isterseniz oraya da değinelim.
Evet, yani bahsettiğin gibi aslında Ekim ayı bayağı e, verilerin olduğu bir ay. İşte yirmi, e, haftaya Cuma ayın on yedisinde S and P var. yirmi üç Ekim'de Merkez Bankası var. yirmi dört Ekim'de C H P'nin davası var. E, takip eden hafta yirmi dokuz Ekim'de Amerikan Merkez Bankası, otuz Ekim'de de e, Avrupa Merkez Bankası var. E, önce reytinge dönersek, derecelendirmeye dönersek, yani ben S and P tarafından e, ufak bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum. Yani S and P'deki e, notumuz e, yükselmesini beklemiyorum. Fakat görünüm durağan. Hani e, bu son zamanlarda e, Amerika'yla e, biraz yakınlaşma diyeyim. Son birkaç gündür de işte bu İsrail-Gazze barışı ve bu barışta da e, Türkiye'nin de e, imzalanan barış sonrası bir rol alacağı açıklamaları. Bunlar aslında Türkiye'nin Batı'yla ya da İsrail'le e, ilişkileri biraz daha e, normalize etme e, yönünde adımlar attığını gösteriyor. Yani e, derecelendirme asla sadece ekonomik metriklere bakmıyor. Derecelendirme her zaman e, siyasilere, siyasi metriklere de bakıyor. Yani e, şu an şey diyebiliriz tabii ya işte hani enflasyon hedefi tutmuyor, işte hani çok iyi bir büyüme yok ortada. Hadi neden S and P notu arttırsın veya neden e, görünümü değiştirsin? Dediğim gibi tamamen e, siyasi gelişmelere bağlı olarak burada bir durağandan pozitife e, dönüş olabilir görünümde. Bu da hani sınırlı da olsa e, piyasalara pozitif olarak yansır diye düşünüyorum. E, aslında burada hani e, ben hep e, yayınlarda bunu söylüyorum ama çok da değişmiyor. Aslında sene başından bu yana baktığımızda dünya üstünde en çok değer kaybeden e, para birimi Türk lirası. Yani en çok değer kaybedenlerden birisi Türk lirası ve en az e, değer kazanan borsa Türk borsası. Yani aslında hem T L'de hem borsada e, çok ciddi potansiyel var. Fakat bunun altyapısı e, bir türlü oluşamıyor. İşte burada artık e, hangi adımlarla bu oluşacak onu e, zaman gösterecek ama yani burada biriken çok ciddi bir şey var. Yani hangi ülke işte savaşa girmiş İsrail'i, Mısır'ı, ne bileyim başka zor durumdaki ülkelerin bile getirileri bizden daha iyi durumda. Yani bunu çok böyle hani açıklayabilmek e, biraz zor açıkçası.
Teşekkürler Ferzan Bey. Bu arada Sinan Bey'in soruları var ama onlar Pardus Portföy'ün fonları. Hani bu yayında maalesef cevaplayamayacağız. Pazartesi günü Selim Bey'in yayını olacak Pardus Portföy'de. Sorularınızı ona yönlendirebilirsiniz Sinan Bey. Diyelim ve ben devam ediyorum. E, Ferzan Bey, tabii şimdi Gazze İsrail arasında bir e, ateşkes de imzalanıyor. Bu tabii ki biraz bahsettik ama emtialara nasıl yansıyacak? Diğer taraftan yurt dışına baktığımızda A B D tarafında bir kapalılık söz konusu. Oradan veri alamıyoruz. Veri alamadıkça da aslında hem riskler artıyor diyelim hem de enflasyon görünümünü çok fazla göremiyoruz. E, şöyle isterseniz genel olarak toparlayalım yurt dışını. Oradaki piyasalar nasıl?
Evet, yani yurt dışına aslında yurt dışıyla da ilgili bu e, İsrail-Hamas e, barış anlaşmasında hani Türkiye'yi de etkileyecek bir şey var. Dediğimiz gibi şimdi ilk etapta e, rehine e, değişiklikleri olacak karşılıklı. Ondan sonraki etapta e, Hamas'ın silahları terk etmesi, e, İsrail'in Gazze'yi boşaltması e, adımları atılacak. E, aslında e, ilk adım e, nispeten kolay, hani karşılıklı rehine değiş tokuşu gibi. Onun yapılma, yani onda anlaşıldı herhalde hafta sonu pazar günü falan o iş bitmiş ya da en azından pazar gününe kadar o iş bitmiş olacak. Ama ikinci adım biraz daha çetrefilli. Burada bir e, uluslararası barış gücü oluşturulması planlanıyor. Bu barış gücünün içinde de işte Katar, Mısır, İs-, e, aman, e, Türkiye'de var. E, işte iki taraftan da e, ölmüş askerlerin aranması ya da işte Hamas üyelerinin aranması ve silahsızlandırmanın ve işte bu anlaşmalara uyulup uyulmadığının e, ne denir? E, koordinasyonu gibi konular olacak. İşte burada e, Türkiye'de aktif rol alacak. E, yani malum bu, bu adımda atıldıktan sonra ikinci adımda eğer başarıyla gerçekleşirse artık son adım Gazze'nin eski haline döndürülmeye e, çalışılması. Burada çok ciddi bir inşaat e, şeyi olacak, e, hamlesi olacak. Çünkü hani bildiğiniz üzere hani Gazze tamamen üstünden geçildi. Yerle bir oldu. E, burada hani Türkiye belki e, kartlarını iyi oynarsa e, lojistik olarak da düşündüğümüz zaman hani bir Mersin limanının veya Kıbrıs'ın yakınlığını da düşündüğümüz zaman e, Türkiye açısından da bir e, yeni bir e, ticaret e, kapısı olabilir burası. E, hoş bunu daha önce Suriye için de söyledik. Hani pek öyle e, istediğimiz gibi gelişmedi. Suriye hala devam ediyor işler ama yani sonuçta hani hem Suriye hem Gazze bir şekilde öyle veya böyle bunların tek yeniden yapılandırılması lazım. Yani buralar böyle e, şey şeklinde ne denir? E, mezbele şekilde kalmayacak. Yani buralara <laughs> tekrardan bir hayat e, gelecek. Burada Türkiye aktif rol oynayabilir. Bunu her, her zaman göz önünde bulundurmak lazım diyerek artık lokal tarafı bitirip yurt dışına dönersek, e, yurt dışında ilginç bir gelişme oluyor. E, bugüne kadar hep doların değer kaybedeceği, işte Fed'in e, olması gerektiği kadar e, sıkı durmayacağına dair çok büyük e, betler açıldı ve doların değer kaybedeceğine dair büyük pozisyonlar alındı. Fakat son e, aslında Amerika'daki kapamayla beraber hani bu e, Amerikan dolarının daha fazla değer kaybedeceği düşünülüyordu. Fakat tam tersi oldu. E, dolar değer kazanıyor. E, bir on beş yetmişlere kadar geldi. Hani burada Amerika e, belki kapandı. Hani o biraz daha teknik bir şey. Hani kısa sürede belki aşılabilir. Fakat Fransa tarafında hani Avrupa'nın ikinci büyük ekonomisi. Hani yavaş yavaş acaba Fransa yönetilemiyor mu gibi bir e, hava oluştu piyasalarda. Bununla beraber aslında pozisyon tarafı da e, bir tarafa doğru çok yüklü olduğu için hareketler de biraz sert oldu ve dolar değer kazandı. E, değer kazanmaya da bir takım devam ediyor. Yani burada işte dediğim gibi e, bir tarafa birikmiş pozisyonları e, stoplatmak adına e, doların biraz daha değer kazanması olabilir. E, bu arada hani Amerikan Merkez Bankası da biraz daha şey e, enflasyon konusunda böyle daha olgun mesajlar veriyor. Hani böyle biz e, işte yirmi beş yirmi beş üç tane yirmi beş e, faiz indirimi yapıp devam edeceğiz. Bu illaki Allah'ın emri gibi konuşmuyor. Bunlar da tabii etkili oldu. E, bir de e, iki bin yirmi altı Nisan ya da Mayıs ayında Powell'ın süresi doluyor. Yerine yeni başkan adayı gelecek. Bunun için de on bir tane aday var. İşte bunların mülakatları diyeyim. E, Amerikan Hazine Bakanı tarafından sonuçlanmış durumda. Önümüzdeki günlerde de Powell'ın yerine kim gelecek bunu göreceğiz. E, Amerika kapalı olduğu için veri gelemiyor. Veri gelemediği için de insanlar beklentilerini oluşturamıyor. Çünkü hani böyle hassas bir noktadaydık. Sonbahara geldik. İşte acaba işsizlik e, rakamı daha da kötüleşecek mi? Veya enflasyon düşecek mi, yükselecek mi? Yani bunların hiçbirini göremediğimiz için e, biraz Amerikan piyasaları da e, böyle yatay seyrediyor aslında kapama e, şeyi geldiğinden beri. E, biraz da işte bu acaba e, yapay zeka ve bununla alakalı e, şirketlerin değerlerini çok mu abarttık? Bu da işte acaba e, tahmin ettiğimiz kadar da bir e, yükselme olmayacak mı gibi bazı soru işaretleri de var. Dolayısıyla böyle biraz eksi yatay gibi bir seyirde. E, tekrardan açılması için Amerika'nın işte karşılıklı görüşmeler devam ediyor. Bu e, sağlık sigortası ile ilgili kazanılmış haklardan vazgeçilsin istemiyor demokratlar. E, Cumhuriyetçiler de malum her türlü harcamayı kısarak e, devam etmek istiyorlar. Bakalım nasıl bir noktada anlaşacaklar. Buradan hemen e, şeye geçersek e, altın ve gümüşe, işte başta da dediğim gibi yani e, şöyle bir hava oluştu. Dünyada ne olursa olsun altın fiyatlarına pozitif yansıyor. Yani işte eskiden ne bileyim Rusya-Ukrayna savaşı çıkıyor. İşte hani altın tamam talepli olurdu diyorduk. Oluyordu. İşte biraz geri adım atılıyordu. Böyle bir barış ümidi oluşuyordu falan. Altına satış geliyordu falan. E, mesela Gazze ile ilgili hani çok ciddi e, bir e, şey var. Hani e, savaşın bitme ihtimali belirdi. Fakat hiç fiyatlarda bir şey olmadı. Yani bir dört bin altmışlara gitmişti altın fiyatı. Hani tabii dört bin e, psikolojik olarak belki kritik bir seviye. Oradan birazcık e, karını alanlar oldu. Bir üç bin dokuz yüz altmışlara çekildi. Şimdi bugün tekrar e, dört binlere doğru zorlamaya çalışıyor. Yani altın tarafı sanki böyle bütün dünyada bir e, konsensus oluşmuş. İşte e, para birimlerine ne denir? Şey yok, e, güven yok. Biz tamamen kendimizi korumak için halk olarak ya da yatırımcı olarak altına yönelmeliyiz gibi bir e, kafa yapısı oluştu. Bu da altın fiyatlarını destekliyor. E, yani biraz bence hani böyle zor e, seviyelerdeyiz. E, biraz böyle hani kar alma konusunda böyle ellerin tetikte olması gereken seviyelerdeyiz diye düşünüyorum. Çünkü hani sene başından bu yani dolar bazında yüzde altmışa yakın bir getiri sağlandı. E, fena bir getiri değil. Yani baktığınız zaman son yirmi yirmi beş yılın yıllık olarak en yüksek getirisinde. Ee, yani biraz sanki yani üç bin sekiz yüzlerde de belki benzer şeyleri söylüyorduk ama yani bunlar hep çok e, giden e, fiyatlar biraz hani risk taşıyor, ara, risk barındırıyor. E, ben biraz gümüşten bahsetmek istiyorum. Gümüş ilginç bir hareket yaptı. Gümüş bin dokuz yüz seksen ve <clears throat> iki bin on birde bu ellili seviyelere gelip oradan satış yemişti. E, şimdi altının hareketine bağlı olarak işte gümüş de elli birlere geldi. elli birlerin, e, hafif üstünden onda da bir satış oldu. İşte kırk dokuz seksenler derken elli. Yani şimdi üçüncü kez elli civarını test ediyor. Buradan daha yukarı yapabilecek mi, yapmayacak mı bunu göreceğiz. Hani burada da işte, e, teknik olarak bakılan, e, altın gümüş oranı var. Yani altın gümüş oranı bakıldığı zaman aslında gümüşün yukarı gidecek çok yeri var gibi gözüküyor. Yani şu an oran kabaca seksenler yetmiş dokuzlar civarında ama bu oranların altmış beşe geri düşmemesi için hiçbir sebep yok. Yani, e, e, gümüşün hani bin dokuz yüz seksen ve iki bin on birden farklı olarak, e, e, tekrardan yukarılara, e, gümüş fiyatı olarak altmış beş yetmişlere gidebilir. Yani burada şeyi de görüyoruz. Dinamikleri açısından da, e, çok büyük bir fiziki gümüş açığı var. Yani fiziki gümüş borçlanmanın faizi yüzde otuz beşlere vurmuş durumda. E, bunları hep daha önce altında da yaşadık. Bunların sonucunda, e, yukarı doğru hareketler yaşandı. Hani bir kısım, e, yatırımcı, e, gümüşü, e, buradan işte üçüncü kez aşağı düşeceğini düşünüyor. Dolayısıyla oradan short açıyor ama bir kısım da oyunun bu sefer farklı olduğunu, hem oranın altın gümüş oranının gümüş lehinde yukarı yönlü bir hareketi desteklediğini, bir de endüstriyel olarak da yani bin dokuz yüz seksen ve iki bin on birden, e, farklı olarak hem güneş panellerinde hem elektrikli arabalarda ve işte tüm elektronik eşyalarda çok ciddi bir gümüş kullanımı var. Yani hem endüstriyel kullanım hem yatırım amaçlı kullanım bir araya gelince, e, yeni zirveler görebiliriz diye düşünüyorum ben gümüşte. Ee, onun dışında bakıyorum notlarıma, yurt dışı ile ilgili işte dediğim gibi yirmi dokuz Ekim'de Amerikan Merkez Bankası var. Ee, on Ekim, yirmi dokuz Ekim'e kadar eğer bir, e, Amerikan hükümetinde bir açılma olursa belki veriler gelebilir. Fed de ona göre biraz daha, e, farklı kararlar alabilir. E, hemen akabinde de, e, otuz Ekim'de de Avrupa Merkez Bankası var. Yani Avrupa'da zor durumda. Bakalım orada da yeni bir faiz indirimi, e, olabilir diye düşünüyorum.
Ferzan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama Ferzan Bey'le yayınlar yapmaya devam ediyor olacağız. Belki önümüzdeki haftada burada oluruz diyorum. Ve şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyorum. Ferzan Bey, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. İyi hafta sonları herkese.
İyi hafta sonları.